Ne çıkıyor? Dog çıktı. Hepsi merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yüz tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Ve star hediyesini bugün dibine vuracağız ve star hediyesine doyacağız arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Bugün yüz tane star hediyesi açacağız. Bu videoya güzel bir like gelirse bu videoya elli beş like istiyorum. Bu videoya elli beş like gelirse yarın hatta ya da iki gün içerisinde arkadaşlar iki yüz elli hediye açacağım. Onun videosu gelecek arkadaşlar. O zaman ilk olarak bugün arkadaşlar bize ne şans getirirsin arkadaşlar? Şans istiyoruz. Hangi hangi karakter şans istiyoruz arkadaşlar? Hangi karakter? Hot dog var mıydı burada? Hot dog var arkadaşlar. Hot dog şansına bugün güveniyoruz arkadaşlar. yedi yüz abone az kaldı. yedi yüz abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. yedi yüz elli abone, e, yedi yüz abone yapmayı unutmayalım arkadaşlar bizi bugün. Evet. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte star hediyelerimizi açmaya başlayacağız arkadaşlar. Like'ınızı attıysanız star hediyelerimize başlayalım arkadaşlar. İlkini açacağım. Süper Ender yazdı. Ne çıkıyor arkadaşlar, buna bakacağım şimdi. Aa, yükleniyor arkadaşlar. Bazı zaman böyle oluyor. yüz tane kredi güzel. Buradan destansı yazdı. Buradan Süper Ender. Hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Size çok bekletmeyeceğim. Yine destansı. Bakalım arkadaşlar kaç karakter çıkarabileceğiz video sonuna kadar. Ender güzel kredi verdi. Yine Ender ve karakterimiz açılıyor mu? Güzel kredi veriyor Ender'den. yüz yüz ha. Ender'den yüz tane kredi çok iyi arkadaşlar. Şöyle bir karakterimizi çıkardık arkadaşlar. Sayacağız bunu video sonunda arkadaşlar. Süper Ender çıktı. yüz beş tane altın destansı çıktı. Bakalım efsanevi çıkarabilecek miyiz bugün? Evet, açıyorum Süper Ender. Evet, açılsın açılsın. Bu on birinciydi. Bu on ikinci geldi. Bu on üç. Böyle arkadaşlar gidecek zaten. Yine Süper Ender yazdı. yüz kredi daha geldi. Gizemli yazdı. iki yüz kırk tane ve bulumuz geliyor arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi bir destansı mı açılacak? Yok, bir tane daha Ender açılıyor. İki karakter çıkardık bile ha. Evet, bugün Süper Ender yazdı yine. Bakalım efsanevi çıkabilecek miyiz? Çıkarabilecek miyiz daha doğrusu arkadaşlar. Ve Dog'la oynama videosu gelecek arkadaşlar. Dog'un oynanışları gelecek. Gizemli yazdı. Byron çıktı. Oha man. Gizemliden Byron çıkardık arkadaşlar. Böyle bir şansı yoktur. Brock da çıktı arkadaşlar. Çok iyi oldu bence. yirmi birinciyi açıyoruz. Yine Ender yazdı. Evet arkadaşlar, bugün neyse şanslıyız arkadaşlar bugün en azından. Çünkü yine de bakmayın arkadaşlar, Byron'ı çıkarabildik. Böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. iki yüz elli tane store drop videosu gelebilir. yirmi dörttü bu. Destansı yazdı. yüz tane daha kredi çıktı arkadaşlar. Çok iyi bugün şansımız. Ender. Oha, bundan da yüz tane çıktı. Efsanevi. Efsanevi arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Lan bin çıktı. Ne oluyor lan? Lan ekran. <laughs> Arkadaşlar ekran fotosu almışım yanlışlıkla.
Bakalım altmış altı tane yazdı. Destansıdan ne çıkıyor? Poco geldi. Poco is loco arkadaşlar. Evet. Bir tane daha açtık. Bundan ne çıkıyor? yirmi iki tane mücevher. Destansı ne çıkıyor? iki yüz on dört tane altın. otuz birinci açıyoruz arkadaşlar. Ender yazdığı bir şey. yüz kredi çıktı. Bu yüz krediyi çok iyi veriyor. Süper Ender. Süper Ender yazdı arkadaşlar. Açtık yüz altı altın. Bir tane daha açtık. Şu otuz üçüncüydü güzel. Ender'den Süper Ender oldu. Şansımız biraz düştü gibi artık. Ender veriyor sürekli. Bir Ender daha. Bir Ender daha. Evet. Kredi geldi. Süper Ender oldu. Rico'yu açtık. Evet, Rico da geldi arkadaşlar. Savaşçı en sonunda sayacağız arkadaşlar. Aa, bir efsanevi açılıyor. Bir anda dedim ne oluyor lan, efsanevi mi çıktı? Spike arkadaşlar. Spike'ımız açılıyor. Süper Ender. Evet arkadaşlar, bir kez daha bastım. yirmi dokuz tane verdi. Evet, kırk birinciyi açıyoruz. Güzel. Ya daha doğrusu hiç güzel değil aslında. Ender verdi. Hadi takılmasın arkadaşlar. Oyun bazen böyle Ender verince takılabiliyor. yüz tane kredi güzel. kırk ikinci geldi. Bundan şey kırk üç. Bundan da bir şey yok. kırk dört. Süper Ender. Hızlı hızlı açıyorum gizemli. Durun. Bastım. Yine gizemli. Evet arkadaşlar, basıyorum. Basıyorum. Like'ınızı attıysanız bastım gitti. Ne çıkıyor? iki yüz tane kredi. Mükemmel. Bir kez daha basıyorum şimdi arkadaşlar. Bu sefer Süper Ender verdi. elli yedi tane. Tamam, fena değilmiş arkadaşlar. Ender'e bir kez daha bastım. Evet, yirmi beş verdi. Şimdi Süper Ender ne geliyor? Ee, elli beş tane güç puanı. Ender'den bir şey gelmiyordu zaten. yüz tane geldi. Epic'ten ne geliyor? iki yüz otuz üç tane. O zaman elli birinciyi açıyoruz. Ne çıktı? Süper Ender yazdı ama. Bence arkadaşlar kredi ya da güç puanı. Altın çıktı, güzel. Şimdi arkadaşlar basıyoruz yine Ender. Hiçbir şey çıkmadı. Bu sefer destansı direkt iki yüz tane kredi. Şimdi de Ender'den yirmi üç tane şey verdi. Gizemli'den ne geliyor? yüz tane kredi arkadaşlar. Bir kez daha bastım. yüz tane kredi daha. Destans'tan ne geliyor? iki yüz üç tane şey. Yine destansı. Yine bu sefer iki yüz otuz üç tane. Yine destansı arkadaşlar. yüz tane kredi daha. Basıyoruz arkadaşlar. Ender'leri hızlı geçiyorum. altmış bir gelsin. Buradan Trabzon'a selamlar derken gizemli çıktı. Bir kez daha bastım. Bir kez daha bastım. Gizemli de kaldı arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Bence güzel şey çıkar. Shelly'nin Bandita Shelly kostümü yok. Ee, aa, U D Shelly Shelly çıktı arkadaşlar. Shelly milli takımın özellik çıktı. Yine gizemli. Yine gizemli beş yüz otuz iki tane. Bu sefer destansı arkadaşlar. Şansımız açıldı mı ne dersin? Yok arkadaşlar. Açılmamış, Ender çıktı bu sefer. Destansıdan ne geliyor? yüz tane kredi. Şimdi Süper Ender'den elli tane.
Güç puanı verdi. yüz tane kredi daha. Destansıdan yüz tane kredi daha arkadaşlar. Bu sefer Ender'den bir şey çıkmadı. Bastım Ender'den yine arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. yetmişinci yetmiş birinciydi bu. Bakalım ne çıkıyor. yetmiş bir hangi ilimizdi ya? Unuttum arkadaşlar. Aa, beni işlemeyin lütfen arkadaşlar. Kaç kere unuttum. Selam gönderecektim oraya da. yetmiş üç attık. yetmiş dört açtık arkadaşlar. Sizi çok bekletmeyeceğim. Hepsini hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar sizin için. Gizemli'den iki yüz yetmiş iki tane çıktı. Destansı hiçbir şey çıkmıyor. Süper Ender yüz tane şey verdi arkadaşlar. Bize kredi verdi. Ender geliyor arkadaşlar. seksen biri geldi. seksen birinci elimiz zaten. seksen bir elimiz var arkadaşlar yani. Basıyoruz. Hadi. Evet açıldı. İkinci geliyor yine Süper Ender. seksen üçüncüydü bu. seksen üçüncü geldi arkadaşlar. Artık dilim ağzıma kaçtı. Hepsi birbirine karıştı. iki yüz dört tane. doksana doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gizemli. Çok az karakter çıkardık arkadaşlar. Hadi bir karakter ver ya. Arkadaşlar uzun zamandır karakter vermiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Basıyorum. Şimdi arkadaşlar bastım. Süper Ender çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar son on kutumuzu o yüzden yavaş açacağım arkadaşlar. Göstereceğim öncelikle. İlkinden Ender, ikinciden Ender çıktı arkadaşlar. Açıyoruz. Üçüncüden yine Ender arkadaşlar. Şansımız yokmuş bizim. Dördüncüden yine Ender. Beşten de Ender verecek. Bence altıdan direkt gizemli geliyor arkadaşlar. Gelmedi. Maalesef gelmedi arkadaşlar. Basıyoruz. Bundan da gelmedi. Bundan da gelmedi. yüz tane kredi geldi. Şimdi bir destansı iki yüz sekiz tane altın ve sonuncu bitti arkadaşlar. Bu kadar şey çıktı bizim için. Ee, Brawl Pass'i fullleyebiliriz diğer bölümde. Neler çıkabilir onları size gösterebiliriz arkadaşlar detaylı bir şekilde. Ee, onun öncelikle arkadaşlar neler çıktı onlara bakmak istiyorum arkadaşlar. altı tane savaşçı çıktı. Brock çıktı. Brock ne ara çıktı lan bu? Ha, Poco'yu falan. He, evet. Brock, Byron çıktı arkadaşlar. Byron gerçekten çok iyi. Ve bu bin dokuz yüz, hatta kaç ben size tam söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz kredi olması gerekiyor. Aynen bakın bin dokuz yüz kredi çıkardık. Ee, Rico'yu dört yüz otuzdan saydık. Neredeyse bir üç bin krediye yakın arkadaşlar. Kredi çıkardık arkadaşlar. Bunların hepsi e, bu bölümde yaptık arkadaşlar. Hadi videoyu bitirmeden önce sizinle birlikte hadi kutuları özleyenler için bir e, yanlışlıkla omega açtım arkadaşlar. yedi yazdı. yedi yazdı tabi bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Omega'dan yedi yazıyor tabi. Özleyenler için bir mega kutu açayım arkadaşlar. altı yazdı. Ne çıkıyor? Dog çıktı.
Dog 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 dog. Dog'u çıkardık arkadaşlar. Video kapağı arkadaşlar. Bu Dog'u çıkardık. Dog'u. Mükemmel arkadaşlar. Mükemmel bir savaşçı olan Dog'u çıkardık. Hadi Dog'un şerefine bir tane daha açıyorum. Mega kutu yine altı yazdı. El Primo çıktı arkadaşlar. Diğer bölümde de yüz tane mega kutu açabiliriz arkadaşlar. yüz tane mega kutu. Dog'u çıkardık. Dog'un oynanış videosu gelecek arkadaşlar. O videoyu da kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar bu videoyu izlemede bakalım arkadaşlar. Yakında arkadaşlar gelecek Dog'la gameplay videosu gelecek. Nasıl karakter, tüm özellikleri hepsini sadece ben göstermiş olacağım arkadaşlar YouTube'da. YouTube'da böyle bir video yok arkadaşlar. O videoyu izliyorsanız konuşamıyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Baksanıza Dog'u fullüyorum bile. Siz isteyin arkadaşlar, ben atacağım arkadaşlar. Mükemmel bir karakter Dog. Size ben onu göstereceğim. yirmi beş tane veriyorum. Hadi. Fullendim arkadaşlar. Güzel fullledik arkadaşlar. Yarınki videolarda falan ben Dog'la gameplay videosu atacağım arkadaşlar. İzlemede kalmayı unutmayın. Şunu da atacağım arkadaşlar. iki yüz seksen sekize de verdik. Güzel. Evet arkadaşlar, bugün hatta Dog'u seçelim lan, dur dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
Bay bay.